Ömer Hoca'yı çok tavsiye ettiler ve herkes Bazekol Hastanesi'nden bahsediyordu. İyi ki Bazekol'de ameliyat olmuşum, Ömer Hoca da ameliyat olmuş. Merhaba, ben Sevinç Der, hemşireyim. Son dönemde çok fazla artık şikayetlerim vardı. Bacaklarım taşımıyordu, belim çok ağrıyordu. Uyuyamıyordum, sağa sola dönerken kendi ağırlığımdan rahatsız oluyordum. İstediğim kıyafetleri giyemiyordum. Bunlar beni hem psikolojik olarak yoruyordu hem de fiziken yoruyordu. Daha sonra ameliyat olmaya karar verdim. Instagram'dan da çok araştırdım. Bir de ben hemşire olduğum için daha önce çalıştığım doktorlarıma da danıştım ve herkes Ömer Hoca'yı tavsiye etti. Sonra Instagram'dan ulaşınca asistanı Gizem Hanım'la da görüştüm. Hiç korku duymadım. Kendimi onun eline teslim ettim. Şu anda da çok iyi yapmışım diyorum. Çok rahat gezebiliyorum. Benim gibi bir durumunuz varsa hemen bu kararı vermenizi tavsiye ediyorum. Herkes çok korkutuyordu beni. Yok işte o midenin bir kısmı alınacak. Bundan sonra hayatın boyunca yarım kalacaksın. Herkes çok kafamı karıştırıyordu. İyi ki şey yapmamışım. Korkulacak gerçekten hiçbir şey olmadığını fark ediyorum. Bütün endişelerim boşunaymış. Ömer Bey ile görüştüğümde gerçekten içim çok rahatlamıştı. Memnunum. Olmanızı tavsiye ediyorum. Bir yıl sonra aradaki farkı şahsen görmek istiyorum.